Bu ne oğlum? Bu ne? Bu nasıl oluyor?
Aa, kaybetti. Kaybetti. Çok güzel, kazandım, kazandım. Arkadaşlar bugün biz penguen düşürme oyunu oynuyoruz. Tak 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 vuruyoruz.
Kim düşürürse pengueni kaybediyor, değil mi?
Evet, bakın böyle tak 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 vuruyor. Ama.
Kaan abin hazırlayabiliyor mu peki?
Evet. Bak şöyle tak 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 vuruluyor. Tak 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 tak. Hayır. Bir
Çekiçleriniz de mi var?
Evet, çekiçler de var. Şöyle vuruyoruz. Böyle. Bir tane kişi
Ay kutuya niye vuruyorsun şimdi ya? Pat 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 ses yapıyorsun.
Öyle işte arkadaşlar.
Hani penguen nerede peki?
Penguen.
Ay küçücükmüş be. Bakayım Ata. Göster bize. Bakın arkadaşlar, küçük bir penguen var burada. Ay bu da Sude. Oldu mu Kaan?
Oldu.
Oldu mu Kaan?
Son bir tane.
Gösterelim bakalım arkadaşlara masasını. İşte böyle. Şimdi penguenimizi ortaya koyuyoruz.
Önce Ortaya koyalım.
Tamam, ilk kim başlıyor? Sırayla başlayın.
Ama sonra da ben.
Kim düşürürse kaybediyor. Ceza var, tamam mı?
Tamam. Ne cezası?
Bakacağız artık. Kaan abin ceza verecek size. Hadi Ata, sıra sende. Çok heyecanlı, merak ediyorum. Acaba pengueni kim düşürecek?
Evet, Ata çok yavaş bir şekilde.
Ata'nın hiç gücü kalmamış, vuramıyor bile arkadaşlar, baksanıza.
Ata çok yavaş ve sakin bir şekilde mükemmel bir iş yaptı.
Sude.
Sude hızlıca.
Oo! Hepsini düşürdün neredeyse. Ata sen çok tehlikeli.
Ata öldür.
Ata düşüreceksin, ne yapıyorsun? Kenarlardan vurun.
Sıra bende.
Kenarlardan.
Ay bunlar düşürmek için uğraşıyor.
Ve
Kaybetmek istiyorlar galiba.
Ata!
Ata ne yaptın Ata? Gidiyor penguen.
Hayır, ha bende. Ben yaptım.
Şimdi Ata'da sıra.
Hayır bende, ben düşürmedim ha.
Ve
Ata bırak.
çubuk gibi kaldı.
Penguen gidiyor.
Sude!
Vay, Ata kaybetti. Ata düşürdü.
Ay ben kazandım.
Hayır, pengueni düşürdüğü zaman kaybediyorsun Ata.
Ay kazandım.
Ay şunu bir anlatsanıza çocuklar. Düşüren kaybediyordu.
Ben kazandım.
Ay hala ben kazandım diyor ya. Kaan'cığım şu Kaan Ata'ya anlatır mısın? Pengueni düşüren kaybediyor.
Ata bak. Vuruyorsun çekişte tak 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 tak. Düşüyor orada pat pat pat.
Hayır. Hayır ben kazandım.
Aa vurma abine. Hayır.
Bak.
Öyle olmaz.
Şimdi Ata. Vuruyorsun vuruyorsun.
Şimdi Kaan abin sana bir ceza versin bence.
Ay ben kazandım.
Ya hala ben kazandım diyor Kaan bu çocuk.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Oğlum kaybetmeyi göze alamıyor musun?
Ben kazandım. Ben kazandım.
Kaybettin.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ata sen kaybettin.
Ben kazandım.
Pengueni düşürdün Ay ha.
Hayır ben kazandım. Ben kazandım.
Of, oyun bozan çocuk seni.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım.
Kalk bir dans et bakalım.
Ben kazandım.
Ceza sana.
Ben
Bir şöyle oyna bakalım, kaybettin. Kalk bakalım.
Hayır kazandım. Ben oyna.
Kaybettin.
Hayır kazandım.
Ya kaybettin diyorum be.
Hadi kazandım.
Sana ceza, kalk dans edeceksin.
Hayır kazandım. Arkadaşlar geçen gün Ata şöyle oynuyordu.
<laughs> Kıvırta kıvırta oynuyordu değil mi?
Hayır.
Bir kalk bakalım oyna, arkadaşlar görsün seni. Nasıl oynuyorsun? Kalk. Çabuk çabuk. 1, 2, 3. Dans et bakalım. Dans et, kaybettin, çabuk dans et.
Hayır, hayır, hayır ya. Kazandım, kazandım, kazandım.
Arkadaşlar Ata kaybetmeyi kabullenemiyor. Bir daha Atayla oynamıyoruz.
Hayır kazandım.
Ağzına sokma mikrop. Çıkart onu. Hayır, çıkartır mısın?
Tamam. Arkadaşlar Kaan abiyle devam edeceğiz. Bunları oynayacağız. Çok zevkliymiş bu oyun.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Ata oraya vur.